Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Tarih Öğretmenim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir M S Ü denemesi çözeceğiz. Hatta bundan sonra her perşembe, her cuma, her cumartesi ve her pazar sizlere M S Ü denemesi paylaşacağım. Çıkması olası soruları birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Ayrıca M S Ü denemelerimiz saat on altıda gelecek. Diğer deneme çözümlerimiz de gelmeye devam edecek ve onların saati bildiğiniz gibi saat on yedide. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim.
Bu durumun nedenlerinin hangilerinden kaynaklandığı söylenebilir? Anadolu Selçuklu Devleti önceleri yalnızca bir kara devleti görünümündeyken zamanla deniz kuvvetlerini de oluşturmuştur. Öncülerimize bakalım. Deniz ticaretinin ülke ekonomisindeki payının giderek artması. Arkadaşlar deniz ticaretinden para elde etmeye başladıkları zaman elbette deniz kuvvetlerini de artıracaklardır, değil mi? Onları oluşturmaları gerekir, geliştirmeleri gerekir. Tabii ki birinci öncüle ulaşabiliriz. Akdeniz ve Karadeniz kıyılarının ele geçirilmesi. Tabii ki önceleri Kara Devleti'ydi arkadaşlar. Çünkü Akdeniz ve Karadeniz kıyılarına sahip değillerdi. Zamanla Akdeniz'e ve Karadeniz'e sahip olunca elbette deniz kuvvetlerini de geliştirecekler ve bu şekilde de kendilerini daha fazla deniz yönünde geliştirmiş olacaklar. Deniz aşırı bölgelerde nüfus bölgeleri oluşturulmaya çalışılması. Arkadaşlar zamanla gördüğünüz gibi denizler aşılacak. O bölgelerde de nüfus oluşturulmaya çalışılacak. Tabii ki bu da olur arkadaşlar. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olmalıdır. Gaznelilerin zayıflama sürecini başlatırken Büyük Selçuklu Devleti'nin kuruluşunu kesinleştiren savaş aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar tabii ki doğru cevabımız bin kırk Dandanakan Savaşı olacaktır. Diğer savaşlarımızdan çok ufak bahsedelim. Kadik Savaşı zaten arkadaşlar Emeviler ve Vizigotlar arasında hiçbir alakası yok. Nesa Savaşı Büyük Selçuklu ve Gazneliler arasında ama Dandanakan'dan önceki bir savaş arkadaşlar bu. Yani kuruluşu kesinleştiren savaş Nesa değildir. Pasinler Bizans ve Selçuklu arasında yine Malazgirt'i de zaten biliyorsunuz yine Bizans ve Selçuklu arasında. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde yaşanan diyagramdaki olayların kronolojik olarak doğru sıralanabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesi gerekir? Bakalım arkadaşlar. Koyunhisar Savaşı bin üç yüz iki senesinde gerçekleşmiştir. Ankara Savaşı ise yüz yıl sonra tam bin dört yüz iki senesinde gerçekleşir. Niğbolu Savaşı Ankara Savaşı'ndan öncedir arkadaşlar. Onun tarihi ise bin üç yüz doksan altı yılıdır.
Palekanon Savaşı ise bin üç yüz yirmi dokuz yılında gerçekleşir. O da Niğbolu'dan öncedir. Edirne-Segedin Antlaşması en son doğru bin dört yüz kırk dört yılında gerçekleşmiştir. Böyle baktığımız zaman arkadaşlar aslında Palekanon Savaşı'nın şurada, Ankara Savaşı'nın burada olması olayı çözecektir. Yani iki ve dört yer değiştirmelidir. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Milli mücadelenin kazanılması üzerine imzalanan Lozan Barış Antlaşması ile T B M M'ye imzalatılmak istenen Sevr Barış Antlaşması arasında aşağıdaki konuların hangisinde belirgin farklılıklar olduğu söylenemez? Şimdi arkadaşlar tek tek şıklarımıza bakalım ve açıklayalım. Kapitülasyonlar konusunda Sevr Antlaşması'nda şu vardı: İtilaf devletleri kapitülasyonlardan faydalanabilecekti. Ancak Lozan Antlaşması'na geldiğimiz zaman kapitülasyonlar kaldırıldı. Demek ki belirgin bir fark var arkadaşlar. Musul konusu çözülemeyen bir konu zaten. Bu yüzden Lozan ve Sevr arasında pek bir fark yok. Diğer şıkları da açıklayalım yine de. Azınlıklar konusunda Sevr Antlaşması'na göre azınlıklara geniş ayrıcalıklar verilecekti. Ancak Lozan Barış Antlaşması'na geldiğimizde azınlıklar Türk vatandaşı olarak kabul edilecek. Yani Türkiye'de yaşayan bir vatandaş neyle yükümlüyse azınlıklar da onunla yükümlü olacaktı. Yani bu da belirgin bir farktır arkadaşlar. Boğazlar konusuna geldiğimizde ise Sevr Antlaşması'na göre Boğazlar e, Türk delegesinin yer almadığı bir uluslararası komisyona bırakılacak. Ancak Lozan Antlaşması'na geldiğimizde ise e, Boğazlar konusunda şöyle bir durum söz konusu olacak. Artık uluslararası bir komisyon hala devam ediyor fakat Türkler tarafından bu komisyon yönetilecek arkadaşlar. O yüzden arada belirgin bir fark var diyebiliriz. Ermeni yurdu konusunda ise Sevr Antlaşması'na tabii ki bir Ermeni devletinin kurulmasını isteyecekler. Ancak Lozan Barış Antlaşması'nda böyle bir devletin varlığı hiçbir şekilde kabul edilmeyecek. Bu da tabii ki belirgin bir farktır arkadaşlar. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası barışı korumak amacıyla kurulan örgütün adı nedir? Tabii ki Cemiyeti Akvam ya da daha sonraki adıyla Milletler Cemiyeti arkadaşlar. Birleşmiş Milletler İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra barışı korumak amacıyla kurulmuştu. NATO zaten biliyorsunuz bir güvenlik kuruluşudur aslında. Üye ülkelerin güvenliklerini sağlamak amacıyla ortaya çıkmış bir kuruluştur. CENTO ya da Cento diyelim. O arkadaşlar Bağdat Paktı'nın diğer adı. Aslında ileride Bağdat Paktı'ndan sonra CENTO ortaya çıkmış olacak. Ee, UNICEF ise çocuklara yardım fonu arkadaşlar. CENTO'nun amacını da söyleyelim. S S C B'nin Orta Doğu'ya hakim olmasını, orada nüfus kurmasını engellemek. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkı olacaktır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.